Herkese merhaba. Bugün sizlere el açması çıtır çıtır nefis bir patatesli börek tarifiyle geldim. İnanın o kadar kolay ki aslında hiç gözünüzde büyütecek kadar meşakkatli bir börek olmadığını sizler de anlayacaksınız. Tarif listesini özellikle abartmadım. Denemek isteyen ya da tadımlık yapmak isteyenler çok rahatlıkla uygulayabilir. Videonun sonunda da ne kadar çıtır çıtır bir börek olduğunu göreceksiniz. 1 su bardağı ılık suyu yoğurma kabına aktardım. Üzerine 1 çay kaşığı tuz ilave ediyorum. Tuz eridikten sonra kontrollü bir şekilde un ekliyorum. Benim hamurumda toplamda 2,5 su bardağından 1 yemek kaşığı fazla olacak şekilde un gitti. Ama lütfen siz kontrollü olun. Hamur toparlandığında elinize hala yapışan bir kıvamda olacak. Bu sizi endişelendirmesin. Un serpilmiş bir tezgaha yumuşak hamurumuzu aktaralım. Şöyle birkaç kez katlayıp avuç içimizle 5 dakika boyunca yoğuralım. Yoğurma aşamasında hamur avucunuza yapışıyorsa şayet azar azar un serpip yoğurmaya devam edebilirsiniz. Ama lütfen 5 dakika boyunca bu şekilde yoğurun. Hamurun özleşmesi, tam bir kıvam alması gerekiyor. Gördüğünüz gibi hiç abartısız bir orta boy büyüklükteki bir bezeden bir tepsi börek yapacağız. Şimdi ben bu bezeyi 4 eşit parçaya bölüyorum. Çünkü mutfak tezgahımda yapacağım ve benim mutfak tezgahım çok büyük değil maalesef. Eğer sizin geniş bir masanız ya da kullanabileceğiniz geniş bir tezgah varsa bezenizi ikiye ya da tek parça halinde de açabilirsiniz. Un serpilmiş tabağa aldım bezelerimi ve üzerini streç filmle kapatıyorum. O arada iç harcı hazırlayana kadar bezelerim dinlenmiş olacak. Biz de zamandan kazanacağız. 3 adet iri sayılabilecek patatesi küp şeklinde doğradım. Üzerine sıcak suyunu veriyorum ve haşlamaya bırakıyorum. Hamurun ara katlarına kullanacağımız yağını hazırlayalım. 2 yemek kaşığı tereyağını erittikten sonra 1 kahve fincanı zeytinyağı ilave ediyorum. Yağımız da hazır. Patatesler haşlandıktan sonra bir tavaya 1 yemek kaşığı kadar tereyağı alıp üzerine 1 adet orta boy yemeklik doğranmış kuru soğan ve 1 tatlı kaşığı tuzu ilave edip kavurmaya devam edeceğim. Soğanlar diriliğini kaybettikten sonra 1 tatlı kaşığı domates salçası ilave ettim. Salçanın kokusu çıkana kadar kavurdum ve haşlanmış patateslerimi ekledim.
1-2 dakika bu şekilde kavuruyorum. Baharat tamamıyla sizin tercihinize bağlı. Ben 1 çay kaşığı tatlı kırmızı toz biber ve birazcık da karabiber kullandım. Aslında nane de ekliyordum ama unutmuşum maalesef. Gerçekten çok güzel bir aroma bırakıyor nane. Sizlere de tavsiye ederim. Çatalla birazcık eziyorum ama çok da püre haline getirmedim. Evet, patatesli iç harcım soğuması için bir kenarda bekleyebilir. İç harcı hazırlayana kadar bezelerimizi yaklaşık bir 10-15 dakika kadar dinlendirdik. Altını üstünü hafifçe unlayarak bir merdane yardımıyla pasta tabağı büyüklüğünde açalım. Çok fazla büyütmenize gerek yok. Çünkü yağladıktan sonra hamur öyle güzel esneyip büyüyecek ki açıkçası çok kolaylaşacak işiniz. Sadece bu ebatta açmanız yeterli. Hamurunuz güzel bir şekilde dinlendiyse çok kolaylıkla da açacaksınız zaten. Açma işleminde çok fazla un kullanmamaya gayret edelim. Şimdi bütün bezelerimi bu şekilde açtıktan sonra geniş bir servis tabağına hazırlamış olduğumuz yağdan 2 yemek kaşığı kadar dökelim. Ve açtığım hamurlardan birini bu yağın üzerine koyalım. Hamurumuzu tekrar 2 yemek kaşığı yağ ile yağlayalım. Ve tekrar üzerine hamurunu koyalım. Bu şekilde 4 adet açılmış hamurun aralarını ikişer yemek kaşığı yağ ile yağlayıp üst üste diziyoruz. En üste gelecek hamurumuzu da yağlamayı unutmayalım. Üzerine streç bir filmle örtüp 40 dakika boyunca dinlendirelim. Bu dinlendirme süresi gerçekten çok önemli. 40 dakikadan önce hamurunuzu açmaya kalkışmayın. Hamur yağı iyice çekmiş olmalı. Yağ gerçekten hamuru çok güzel esnetiyor ve yırtılmadan açılmasını sağlıyor. Şimdi bakın uçlarından böyle çekiştirerek, uzatarak, havalandırarak hamuru büyütüyorum. Gerçekten çok kolaylıkla açılıyor. Ve bu noktaya emin olun 2 dakikada getiriyorsunuz. Şimdi hamurun kenar kısımlarını, köşelerini içe doğru katladım. Patatesli iç harcımı 4 eşit parçaya böldüm ki her bezeye eşit miktarda yerleşsin. İç harcımı yerleştirip gördüğünüz gibi elimle itekleyerek rulo şeklini veriyorum. Hazırlamış olduğum ruloyu kendi içinde böyle katlayıp tepsiye yerleştiriyorum. İlk böreğim hazır.
Şimdi ikinci yağlı hamuru alıyorum. Bakın daha elime alır almaz hamur sünmeye, uzamaya başlıyor. Hamurunuzu yağladıktan sonra 40 dakika boyunca dinlendirirseniz çok rahatlıkla açacaksınız. Ekstra bir efor sarf etmeden bu şekilde hamurunuz 2 dakikada büyüyecek. Tekrar köşelerini içe doğru katlıyorum. Ve iç harcı yerleştirip harcın üzerine hamurumu kapatıp rulo haline getireceğim. Hamur hiçbir şekilde tezgaha yapışmıyor. Çok rahatlıkla kıvrılıyor. Böyle incecik zar gibi açacaksınız, emin olun. Patatesli bir iç harç yerine isterseniz ıspanaklı, kıymalı ya da patatesli kıymalı bir iç harç oluşturabilirsiniz. Her şekilde lezzetli olur. Peynirli yapmayı düşünenler yağlı bir peynir tercih ederlerse daha isabetli olacaktır. Şimdi bu şekilde bütün böreklerimi tamamladım. İsterseniz gül böreği şeklinde de hamuru kendi etrafında dolayarak da şekil verebilirsiniz. Kullanmış olduğum yağdan bir miktar artmıştı. Bir yumurta sarısına bir yemek kaşığı kadar yağdan ilave ediyorum ve böreğimin üzerine yumurtalı karışımı sürüyorum. Fırınınızı önceden 180 derece ayarda ısıtın. Ve gördüğünüz gibi altı üstü nar gibi kızarana kadar pişirdim böreklerimi. Şimdi çıtırtısını beraber dinleyelim.
El açması böreği çok sevip ama bir türlü yapmaya cesaret edemeyen arkadaşlarım özellikle bu tarifi deneyin isterim. Gördüğünüz gibi malzeme listesi gerçekten hiç abartılacak miktarda değil. Sizi yoracak bir hamur ölçüsü değil. Kesinlikle denemeye değer. Her ne kadar anlatmaya çalışsam da yapımının ne kadar basit olduğunu ve ne kadar lezzetli bir börek olduğunu ancak tarifi uyguladığınızda göreceksiniz. Dışı çıtır çıtır, içi tel tel ama asla çok yağlı olmayan nefis bir börek oldu gerçekten. Ben böreğimi biraz sıcakken kestim ama lütfen siz ilk sıcaklığı çıktıktan sonra kesin. Tarifimle ilgili tüm soru, görüş ve önerilerinizi bana yorumlar kısmından iletebilir. Kanalımdaki diğer börek tariflerine de bakabilirsiniz. Yeni tariflerimde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.